Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Honda Activa-S motorumuza ısıtmalı dört kademeli elcik takacağız. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar, ısıtmalı elciğimiz dört kademeli, malzeme kalitesi güzel bir ürün. Bu ürünü arkadaşlar Trendyol, N on bir, Gitti Gidiyor, E P T T, A V M mağazalarımızdan sipariş edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, ürünümüz böyle yani. Şimdi takmaya geçelim arkadaşlar. Honda Activa-S motorlarında arkadaşlar çift halat bulunmakta ve dört kademeli ısıtmalı elciğimiz buna uygun arkadaşlar. Yani çift halat destekliyor, gaz halatı destekliyor. Şimdi bunu takmadan önce arkadaşlar şuraları bir gevşetelim öncelikle. Gevşettikten sonra takıyoruz arkadaşlar. Gevşetmeden takarsanız gerilimden kaynaklı üründe bir hasar gelişebilir arkadaşlar. Bu yüzden dikkatli olalım. Gösterildiği gibi öncelikle vidaları gevşetelim. Şimdi şöyle bir takalım. Evet. Biraz takması zorlu olabilir arkadaşlar. Eğer zorlanırsanız biraz daha gevşetin arkadaşlar. Biraz daha gevşetelim biz de. Şimdi gevşetmeden arkadaşlar halatta bir gerginlik söz konusu olduğu için e, takmakta zorluk çekebilirsiniz. Arkadaşlar eşit şekilde gevşetiyoruz. Evet, şunu şöyle bir penseyle tutalım. Evet, şimdi penseyle şöyle tutup arkadaşlar gevşetmeye devam ediyoruz. Biraz daha gevşetiyoruz. Evet. Şimdi şimdi şöyle halatı tak, ilk halatı takalım arkadaşlar. Şöyle bir tornavida yardımıyla. Şimdi arkadaşlar sekman pensemizi de taktık. Yani görüyorsunuz gayet rahat çevirebiliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet güzel oturdu ve rahat dönüyor arkadaşlar. Takmadan, vidaları sıkmadan önce siz de bir test edin. Evet, şimdi şöyle şunu da bir takalım arkadaşlar. Bunu da ihmal etmeyin. Şimdi kurulumunu tamamlamak üzereyiz. Şimdi sol L G'yi de taktıktan sonra arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, halatımızın gerginliğini tekrardan eski haline getiriyoruz. Bakın gayet güzel. Biraz daha sıkalım. Biraz daha. Biraz daha, evet. Tam ayarını tuttuk, tutturduktan sonra arkadaşlar. Evet, şimdi bu kadar. Şimdi sol L G'yi takalım. Bunda pek yapmanız gereken bir şey yok.
Burada indirdim.
Arkadaşlar.
Parça bu şekilde takacağız. Ekstra bir pul atmamız gerekiyor ki gazakta bir
Gidon topuzuna arkadaşlar ekstra bir pul atabilirsiniz arkadaşlar.
pul gibi sıkışma olmasın.
Sıkışma olmasın diye.
Şu an sıkışma oldu.
Şimdi bakın biraz sıkıştı. Şimdi başka bir pul ayarlayalım. Evet, şimdi şimdi bir deneyelim. Evet. Gayet rahat oldu arkadaşlar. Pul atmamızın sebebi arkadaşlar her gidonla aynı olmayabilir. O yüzden sıkışma da olabilir. Bu sıkışmayı engellemek adına bir pul atabilirsiniz. Sıkışma olmazsa zaten pula da gerek yok. Şimdi arkadaşlar eksimizi arkadaşlar şimdi artı kablosunu arkadaşlar bilindiği üzere kırmızı kablo her zaman artıdır arkadaşlar. Artı kablomuzu artımızı arkadaşlar sinyal flaşörüne takıyoruz. Eksisini de normal sinyale takıyoruz arkadaşlar. Yani işlemimiz bu kadar. Şimdi kabloları takalım. Şimdi onu da şöyle takıyoruz arkadaşlar. Gayet basit bir işlem arkadaşlar. Bu işlem Honda Activa-S motorunda geçerli. Çoğu motorda da aynı şekilde yapılabilir arkadaşlar. Bunun için teknik destek alabilirsin, alabilirsiniz. Bunun için teknik destek alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım arkadaşlar. Bakın buradan ısıtma kademesini art, arttırabiliyoruz arkadaşlar. Söylediğimiz üzere dört kademe. Şimdi bakın su testi de yapacağız arkadaşlar bu arada. Şimdi bakın, evet. Şimdi çıkan dumana bakın arkadaşlar.
Isı buharı.
Şimdi ısı buha- çıkan ısı buharına bakalım arkadaşlar. Şimdi ısı buharı çıkacak. Şimdi izleyelim. Bakın. Evet arkadaşlar. Yaklaşık bir kırk dereceye kadar, kırk beş dereceye kadar ısıtabiliyor arkadaşlar.
Dörtte kullanılmaz çok nadiren üç iki bir gibi kendinize göre ayarlayın.
Ya arkadaşlar derecelerini bir, iki, üç, dört diye kademelendirilmiş zaten. Siz oradan ayarlayabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.